Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Çok güzel bir şey yapacağım. Buradan Roblox'tan bir şey değiştirebilirsiniz. Start'a basın. <clears throat> Ama garip şeyler ve güzel de yapabilirsiniz. <clears throat> Ben bu Roblox'u yapacağım. İstediğiniz Roblox şeyini yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu yapacağım. <clears throat> Buna basın. Bastığınız zaman buna basın. Sonra Max tekrar basın. Bastığınız zaman bu çıkacak. Bastığınız zaman oldu. Gördüğünüz gibi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızda abi ben seni çok seviyorum. Roblox Studio nasıl giriliyor? Yorumlarda onu yazabilirsiniz. Ben size izin veriyorum. Hadi görüşürüz.